Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen, yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın 12'si ve Cuma günü öğlen saatleri birazdan çekeceğim. Çektikten sonra yükleyeceğim arkadaşlarım videoyu. Bakalım çıkanlar da yorumlarda yazsınlar. Şimdi fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı gösteriyorum size. Bir şeylere aşırı bir sıkıntı yapmışsınız. Üzerinizde dışarıdan gelenlerin sıkıntıları var arkadaşlarım. Dışarıdan sıkıyorlar sizi. Yani üzerinizde bir başkasının sıkıntıları var. Yani onların konuşmaları, onlarla ilgili şeyler sizi çok aşırı sıkmış. İki tane de böyle bir paranız var arkadaşlarım. Dışarıdan gelecek, alacak iki parça paralarınız var. Bunlar bu ay sonuna doğru gelecek. Ve sizin için ağlayan bir kişi var hane dışından. Yani bir gözyaşı akıtan bir kişi var arkadaşlarım. Bir böyle bir tanıdığınız ya da bir yakın olduğunuz kişi olabilir. Böyle bohça gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. Havada kalmış bir bohça gibi bir şey çıkmış. Ve artık iş konusunda bayağı bunalmış ve sıkılmış gördüm sizi. İş konusunda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu ay sonu çıkmadan bile, hatta 1-2 gün içinde bunları yaşayabilirsiniz, hatta güzel şeyleri. 15-20 gün içinde bir maddi olarak bir rahatlama gözüküyor. Burnu uzun, hafif saçları kısa, 1.70 boylarında C harfinde bir erkekle bir görüşmeniz olacak arkadaşlarım. Bakın musluk şeklini almış ve musluklarınız açılıyor maddi yönden. Bir nefes alacaksınız. Çünkü bir musluk çıkmış, bir çeşme çıkmış, nasipleriniz açık. Ve bir erkek arkadaşlarım burada bir kafasını duvarlara vuran bir kişi var. Pişmanlıktan dolayı, bir kırgınlıktan dolayı bir erkek var. Bir iş ayrımı olmuş olabilir, arkadaş olabilir, baba olabilir, abi olabilir, her kimse. Bu erkek söylediği sözlere size karşı böyle bir pişmanlık duyuyor. Aranızda bir kırgınlık, dargınlık olmuş olabilir. İsminin, soy isminin içinde E harfi var. Daha çoğunlukla iri yapılı bir bayanın sözü geçiyor diyebilirim. Yani hanenin içinde veya dışında sizle alakalı bir bayanın, kilolu bir bayanın sözü geçiyor hayatınızla ilgili. 3-4 tane kısa yollarınız var aklınızda gitmek istediğiniz. Yollarınız açık, gidebilirsiniz. Yani bir engel yok.
Böyle bir perde gibi, böyle örtü gibi, böyle kıvrımlı kıvrımlı bir şeyler çıkmış. Bir perde gibi bir şey girebilir hanenize ya da bir eşya, yeni bir eve, yeni bir yuvaya bir eşya düzümü olabilir. Temiz bir kalabalığın içine çağrılacaksınız. Burası sizin biraz daha içinizi aydınlatıp feraha kavuşmanızı sağlayacak. Düşünen bir bayan var arkadaşlarım burada. Sizi düşünen bir kişi var. Bir bayan tek başına, sağında kimse yok, solunda kimse yok. Tek başına düşünen, sizin söylediğiniz kelimeleri düşünen bir kişi var. Yaşı 20-30 arası yaşı. 20 ile 30 yaş arası bu genç bir bayan gözüküyor. Sizi düşünen bir kişi var burada. Üzerinize aşırı bir yük yapmış bir kişi var. Bakın bir erkeğin üstüne bir kişi çıkmış ve ağırlığını, yükünü, maddi, manevi aşırı böyle yük vermiş sizin üstünüze. Bu yükü birazcık kaldıramaz olmuşsunuz bu ara. Tamamen ruh haliniz değişmiş, enerjiniz yükselmeye başlayacak. Kötü enerjileri üzerinizden atacaksınız. Yani bu ay sonunda biraz daha sabırlı olursanız 15-20 gün kaldı. Şurada belki 1-2 günün içinde de müjdeler alacaksınız zaten. Bugün de olabilir müjdeler, yarın da olabilir. Çok yakın bir müjde alacağınız şeyler var. Yani müjdeli haberleriniz var. Kapınızı tıklatacak bu müjdeler. Ama tamamen bir rahatlama, ay sonuna doğru böyle bir nefes alacaksınız ama A harfinden de bir haber bekliyorsunuz. Telefonun ucunda isminde, soy isminde bir A harfi olan bir kişiden bir haber gelecek. Bir telefon gelecek. Bakın içinizde böyle bir sanki kara bulutlar çöktü benim üstüme diyorsunuz. Şansımım çok kötü gidiyor bu aralar diyorsunuz, içinizden geçirdiğiniz şeyler ama gerçekten de şans sizden yana olacak. Bir ticaret hayatında birazcık inişli çıkışlı inişli çıkışlı olmuş ama düz gitmeye başlayacak. Yukarı oklar yukarı doğru gösteriyor. Güzel yani. Bir problem yok. Ama böyle üç erkek bir araya geliyorsunuz. Çok etkileniyorsunuz. Çevrenizdeki söylenmelerden ve konuşmalardan aşırı bir etkilenmeniz var. Bu konuşmalar dahi sizin hayatınızı etkiliyor. Yani bayan olsun, erkek olsun çok etkileniyorsunuz. Hani dinliyor gibi yapın ama yine kendi doğrunuz her zaman daha iyidir. Etkileyenler hani yuva kurma konusunda, evliler için evlilik hayatında olsun dinleyin ama kendi dediğinizi yapın derim yani ben kendi açımdan söylüyorum. Ben dinlerim ama kendi açımdan bir başkalarının şeyine pek uygulamam yani. O yüzden dolayı kendi dediğiniz her zaman daha iyidir. Eğer yanlış yapmıyorsanız.
Bir sakallı bir erkekle bir görüşmeniz var. Bu sizi çok üzmüş. Siyah saçlı, siyah sakallı bu kişi sizi çok üzmüş. Alacak verecek meselesinde. Bu kişiyle bir 6 ay önce bir şey yapmışsınız. Alma verme konusunda, para konusunda bayağı bir zorluklar çekmişsiniz. Üzen birisi çıkmış. Siyah saçlı, siyah sakallı bir erkek. Bakın burada böyle bir dua eden bir erkek var. Bir şey için kalben, gönülden istediği bir şey var. Ama bir kişiye bağlı bu iş. Evet cevabı geldiği zaman dünyalar sizin olacak zaten. Yatırımlarınız bir yılın içinde tahmin edemediğiniz kadar güzel yatırımlarınız olacak. Bir gizli saklı bir şey duyacaksınız. Çok şaşıracaksınız. Şok geçireceksiniz. Aslında siz bunu daha duymamışsınız. Başkaları duymuş ama bunu da siz yakında duyacaksınız. Başkaları duymuş ama siz duymamışsınız daha. Burada işe başlayan, yeni bir işe başlayan bir kişi var. Bir hafta içinde bir cevap alacak. Çevrenizden bir kişi olabilir, kendiniz olabilirsiniz ya da yakın tarafınızdan bir insan olabilir. İşe başlayacak bir hafta, bir hafta 10 gün içerisinde işe başlamış olacak. Yani bir başvuru yapacak. Çevrenizdeki bir kişi olabilir, siz olabilirsiniz ama bir işe başlama olayı olacak. Olmaz dediğiniz işini bir bayan halledecek, olduracak arkadaşlarım. Olmaz diye artık kafanızdan bir şeyi silmişsiniz ama olduracak bir bayan var. Bu kişiyi, siz bu kişiyi sıkıştırıyorsunuz ya da bu kendiliğinden gidip bir şeyler söyleyip böyle o olayı size döndürecek. Çok yalan söyleyen bir erkek var burada. Aşırı bir yani dürüst davranmayan bir kişi var. 1.65 boylarında. Yani çok hayalperest diyebilirim. Yani şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diye biraz anlatıyor ama hiçbir gerçeği olmayan bir şey. Bir kağıdın üstünde bir pişmanlığınız olmuş. Bir imza ile bir alakalı pişmanlığınız olmuş. Onu halletmeye çalışacaksınız. Kafanıza takılmış o olay. Pişmanlığınız var bu kağıdın üstünde.
Kafanızda soru işaretleriyle bir yola gideceksiniz arkadaşlarım. Bir yolunuz var ama böyle kafanız takık bir vaziyette gideceksiniz. Bakın bir bayan bir erkek yan yana olmuş. Yani bir barışma gibi bir olay olabilir. Bakın yan yana bir iki kişi geliyor ve konuşma yapıyorlar. Kısa bir sürede bir konuşmanız olacak. Ya da bir kız görme olayı da olabilir. Akrabanıza, çevrenize yan yana bir bayanla bir erkek olmuşmuş. Bütün sıkıntıları atlattıktan sonra temize feraha çıkacaksınız. İçten pazarlıklı bir kişi var ama bu kısa boylu bir bayan gözüküyor. Çevrenizden olabilir. Uzaktan bir kişi olabilir. Kısa boylu içten pazarlıklı bir kişi var. Yani çok şeyi sizden saklayan. Arkasına baka baka bir gitmiş, gözü arkada kalmış bir erkek var. Yani bir yeri terk etmiş, bir kişiyi ya da terk etmiş ama gözü arkada kalmış bir kişi var. Şöyle siz de görün bakın. Bir erkek olmuş, arkada kalmış gözü. Ama mecburiyetlerden dolayı olabilir. Bir gitme olayı mecburiyetlerden dolayı olabilir. Bir erkekten duyacağınız bir haber de sizi çok şaşırtacak. Hane dışından bir erkek. Ama gelinlikler giymiş de bir bayan var burada. Nişanlık gibi böyle altı kabarık bir etek gibi. Ben gelinlik ya da nişanlık gibi gördüm sanki. Yani ikili düşünceleriniz var. Karar veremediğiniz ikili düşünceleriniz var. İki hane de olabilir. İki haneyi düşünüyor olabilirsiniz. İki kişiyi düşünüyor olabilirsiniz. Kararsızlıklar içerisindesiniz. Ne yapacağınızı aslında tam karar vermiş de değilsiniz. İsminde Y harfi olan bir kişi elinde size bir şey uzatıyor. Y harfi size bir şey getirecek. Elinde bir şey getirecek size. Bir bayan kapınıza geliyor. 35 yaş altı. Kapınızı çalacak. Bu tanıdık da olabilir ya da iş yerinizin kapısını çalacak olabilir. İş yerinize gelecek olabilir. Evinize gelecek olabilir. Bir bayan geliyor. Hanenize bir bayan atıyor. Ayak atıyor. Ve hafif şöyle V şeklinde yüzü. Gençten bir bayan. Çok rahat düşünceleri olan bir erkek var. Koltuğuna oturmuş. O ayrı bir erkek. 35 yaş üstü bu erkek. Çok rahat, hiçbir şeyi kafayı takmayan bir insan. Bakın sizin akıttığınız gözyaşları var. Ya sizin için ağlıyorlar ya siz bu gözyaşını döküyorsunuz. Bir gözyaşı var.
Sizin bir muradınız oluyor, bir erkeğin muradı oluyor. Bir bayan da seviniyor ondan sonra. Haneden bir kişi daha seviniyor. Eşiniz ya da anneniz olabilir. Bakın bu bayan seviniyor. Siz de bakın böyle bir atın üstüne binmişsiniz ve muradınız oluyor. Bir erkeğin muradı oluyor. Bayağı da beklemişsiniz bu konu için ama o olacak yani. Kısa bir süresi kalmış. İki kişinin arasında kalacaksınız. Bu iki kişi sizin kafanızı kurcalıyor. Bakın bu iki kişinin arasında kalıyorsunuz. Siz ortada kalmış vaziyettesiniz. Yani kafanızı karıştırıyorlar. Bir hediyeniz var. Bir de gelecek toplu paranız var. Beklediğiniz bir toplu para, bunu da değerlendireceksiniz. Bir şeyler yapmayı düşünüyorsunuz. Bir adım atmayı düşünüyorsunuz. Bir şeylere bir çelişkili kafanız. Yani bir kişinin daha desteğini bekliyorsunuz aslında. ES ismi çıkmış arkadaşlarım. ES ismiyle bir görüşmeniz var. Bir masaya oturmuşsunuz. İki kişi bir çay içiyorsunuz. Birkaç güne kadar ES isminde, soy isminde ES olan bir kişiyle kahve ya da çay içeceksiniz. Bir görüşmeniz olacak. Yengeç burcuyla sıkı fıkı oluyorsunuz. Bu yengeç burcuyla sizin işbirliğiniz olacak. Para konusunda. Yani para konusuna ilgili bir şeyler olacak. Bu yengeç burcu. Ya akrep ya da yengeç. Ben yengece benzettim ama akrep de olabilir. Ya akrep ya yengeç. Bir şeylerden hiç memnun olmayan bir kişi var. Yani yaptığınızın kıymeti hiç bilinmemiş. Yani yapılanların hiçbir şeyinin kıymetini bilmemiş. Sonradan anlamış kıymetinizi ama ne kadar nereye kadar gider bilmiyorum ama bir kıymetinizi anlamayan bir kişi olmuş. Çok şeyler yapmışsınız. Çok beklentileri olan bir kişi var sizden. Beklentilerini yüksek tutuyor bu kişi. Ya da yaşadığı hayattan çok şeyi gördüğü için ya da ailesinden dolayı olabilir. Çünkü bir maddi durumu çok düzgün bir kişi olabilir. O yüzden dolayı fazla beklentileri olan bir kişi görüyorum sizden. Eli telefona gidip gidip bırakan bir kişi var. Bakın bir kalp oluşmuş, temiz bir kalp. O telefon size bir hafta olmadan gelecek.
Yanınıza olgun bir bayan, bir de erkek alıp bir yere gideceksiniz. Yani ya bir yeri göstermeye gideceksiniz ya bir kişiyi göstermeye gideceksiniz. Yani bu kişilerle sizin işiniz var. Olgun bir bayan, olgun bir erkek var. El öpme olayı var. Bakın eli uzatmış bir el öpme. Birisinin elini öpüyorsunuz saygıdan dolayı ya da birisinin elini öptürüyorsunuz. Yani bir el öpme olayı var. Elinizi sımsıkı tutmuş, bırakmak istemiyor. Bu kişi elinizi tamamen sımsıkı tutmuş. Üzerinizde iki tane çift göz var. Demin de dediğim gibi iki kişinin arasında kalıyorsunuz diye. Sizin haberiniz de olmayabilir. Üzerinizde iki tane göz var. Yani sizi beğenen göz dediğim nazar değil. Yani sizi beğenen iki ayrı insan var. Bir çiçek oluşmuş burada. Bir çiçek geliyor ya da gidiyor ya da bir özür çiçeği olabilir ya da farklı bir şey olabilir. A harfinin içinde bir çiçek var. Hevesleriniz kursağınızda kalmış bir olaydan sonra. Yani bir şeylere heveslenirken nazara gelmişsiniz. Bazı şeyleriniz yarım kalmış. Hevesleriniz kursağınızda kalmış. Yani olmadan söylemeyin bir işinizi. Ben bunu her zaman söylüyorum. Olduktan sonra işiniz ne zaman oldu, gerçekleşti. Ondan sonra açıklayabilirsiniz. Şey yapmayın, söylemeyin. Yani uğuru kaçmasın. İçinizden bir şey geçirmişsiniz. Bu işim olsun. Ufak bir hayır gibi bir şey yapacağım ya da bir şey yaptıracağım, okutturacağım gibi aklınızdan bir şey geçirmişsiniz. Bir şey adamışsınız yani. Adım adım arkanızdan gelen bir kişi var. Yani birisi sizin arkanızdan geliyor olabilir ya da takip ediyor olabilir, takip ettiriyor olabilir. Arkanızdan adım adım gelen bir kişi var ya da yaptığınız işleri kontrol eden bir kişi olabilir. Yani böyle bir gözler üzerinizde iş konusunda, maddiyat konusunda ya da gönül meselesi için böyle arkanızdan adım adım göz var. Yani sizi takip eden sanki iki ayak çıkmış. Bir kişiyi köşeye sıkıştırıyorsunuz. Ağzından baklayı alacaksınız bu kişinin. Ağzından çıkarttıracaksınız o olayları. Böyle bir kanca gibi bir şey olmuş. O kancayla onu sıkıştırıyorsunuz ve ağzından çıkarttıracaksınız o lafları, o sözleri.
Kocaman bir V harfi oluşmuş. V harfinin yanında da yüzük oluşmuş. Tek bir yüzük. Ama bu sizin belki başka bir kişiye takılıyor olabilir. Yani çevrenizden bir kişi olabilir. V harfi çıkmış. V harfinin yanında bir yüzük çıkmış. Alacağınız bir kişiye alacağınız, hani hediye olarak alacağınız bir yüzük olabilir. O şekilde olabilir. Bir bayan çok ezilmiş. Orta yaşlarda bir bayan çok laflarla çok ezilmiş, çok kötü durumlar geçirmiş, atlatmış ama yavaş yavaş da atlatmaya devam edecek. Burnunu her şeye sokan bir erkek var. Buna çok kızıyorsunuz bu kişiye. Yani söylediği laflara çok kızıyorsunuz. İri yapılı bir erkek çıkmış. Kendini çok beğenen bir bayan var. Aynanın başından çekilemiyor arkadaşlarım. Burada aynanın başından çekilmeyen, kendini çok yükseklerde gören bir bayan var. Öğlen ezanı başladı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tümü yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abonelikler de ücretsizdir. Bilginiz olsun. Soruyorsunuz yorumlarda. Aboneliklerin hepsi ücretsizdir. Beğenmeler de ücretsizdir. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.